Çamlıhemşin Belediyesi sokak ve caddeleri termal suyla yıkıyor. Ayder Yaylası'ndan çıkan 55 derecelik termal suyun dezenfektan özelliği bulunuyor. Rize'nin Çamlıhemşin ilçesinde cadde ve sokaklar koronavirüsle mücadele için 55 derece sıcaklıktaki termal suyla yıkanıyor. Ayder Yaylası'ndan çıkan 55 derece sıcaklıktaki termal su itfaiye araçlarıyla ilçe merkezine taşınıyor. İlçede yıkanmadık nokta bırakmayan ekipler dükkan camlarına varıncaya kadar bütün yolları, kaldırımları yıkıyor. Çamlıhemşin Merkez Camii avlusunda devam eden yıkama çalışmalarını inceleyen Belediye Başkanı Osman Haşimoğlu, Fırtına Deresi üzerindeki seyir teraslarının bulunduğu alandaki oturma gruplarını ise kendisi yıkadı. Başkan Haşimoğlu, çamaşır sularıyla, kimyasal dezenfektanlarla cadde ve sokakları temizleyeceğimize hazır dezenfektan özelliği bulunan suyumuzu kullanalım dedi.
Biliyorsunuz Ayder kaplıcaları en büyük özelliği içilebilen ve dezenfektan özelliği olan bir su. Böyle bir kaplıca suyumuz var. Biz de istedik ki çamaşır sularıyla bilmem nelerle dezenfekte edeceğimize hazır bizde dezenfektan özelliği fazla olan bir kaplıca suyumuzu kullanalım. Onun için camilerimizin, insanların sosyal alanlarının yoğun olduğu yer, insanların fazla kullandıkları yerleri, caddeleri, sokakları hazır elimizde dezenfektan kaplıca suyumuz varken bundan kullanalım dedik. Gördüğünüz gibi işte ondan dezenfekte kaplıca suyuyla yapıyoruz. Hem bir yıkamış oluyoruz sokakları, camları, çerçeveleri, dükkanları, sokakları, her tarafları kaplıca suyuyla yıkamış oluyoruz. Çok da faydasını görüyoruz. Hakikaten dönüp baktığımız zaman biraz sonra kupkuru tertemiz bir ortam meydana çıkmış oluyor. Yani gözle bile bu dezenfekteyi görebiliyoruz. Zaman zaman sokakları biz yıkıyoruz. İtfaiye veya vidanjörlü araçlarımızla ama bu fikir bize koronavirüs böyle bir fikir getirdi aklımıza. Şimdiden sonra onu devamlı artık kaplıca suyuyla yıkamamızda daha faydalı olacağına inandık yani. İnşallah şimdiden sonra öyle yapacağız. Buradan da ilgililere seslenmiş olalım. Bu suyu bir incelesinler. Mesela Sağlık Bilim Kurulu'na da tavsiye edelim. Yani bir Sağlık Müdürlüğü'ne de tavsiye edelim. Gelsinler bunu detaylı bir inceleyelim. Belki koronavirüsüne de fayda sağlayacak bir sudur. Çünkü içilebilen bir kaplıca bu. İçmesinde daha çok fayda olan bir kaplıca.
Sıcak suyla yıkıyorlar, güzel. Koronavirüs bulaşmaması için iyi tabii. Vatandaşlar için güzel bir şey. Vallahi 2 gündür devamlı yıkıyorlar. Dün ile bugün sabah gene geliyor, bak itfaiye gene geliyor, gene yıkıyor yani, güzel.
Yani kaplıca suyuyla yıkadı, evet gördük. Yani etkisini tabii bilmiyoruz ama umarız etkilidir.
Kaplıca suyla yıkandı. Sıcak suyla, termal suyu yani iyi yani. Temizlik güzel ve koronaya karşı her taraf temizlendi, yıkandı yani.